Kardeşlik Köprüsü Derneği adına Afrika'dan selam aleyküm. Medresedeki talebelere, kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim dağıtımında bulunacağız. Rabbim kabul eylesin. Rabbim lisede yazılan hayırseverlerimizin bütün sıkıntılarını gidersin. Kendilerini her türlü kazadan, beladan, kötülüklerden, kötü insanlardan, nazardan, musibetten muhafaza eylesin inşallah. Rabbim kendilerine, validelerine sağlık, sıhhat, afiyet, uzun ömürler. Rabbim işlerine bereketli bol kazançlar, bol rızıklar, varsa maddi manevi hastalıklarına şifalar, Rabbim aile saadeti ihsan etsin. Rabbim listede yazılan merhum ve merhumelerin bütün günahlarını af eylesin. Rabbim fide cennetiyle mükafatlandırsın. Mekanlarını cennet eylesin. Bu hayırlardan kendilerini haberdar edip kabirlerini nurlandırsın. Taksiratlarını af eylesin. Geride kalan ailelerine ve sevenlerine sağlık, sıhhat, afiyet, uzun ömürler nasip eylesin. Kaza, bela, musibet, şer ve nazarlardan korusun. Amin. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Errahmanirrahim. Amin. Maliki yevmiddin. Amin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Amin. İhdinas sıratal müstakim. Amin. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Amin. Gayril magdubi aleyhim veleddâlin.
Amin. Kardeşlik Köprüsü Derneği adına Afrika'dan selam aleyküm.